Sokrates'ten herkese merhabalar. Amerikan Mutfak Ekstra'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Kaan Kural'la birlikte NBA'de bir önceki haftanın, şu an içinde bulunduğumuz hafta değil, bir önceki haftanın en iyi hareketlerini, NBA'in seçtiği en iyi hareketleri konuşmaya devam ediyoruz. Hoş geldin Kaan abi.
Hoş bulduk.
NBA son dönemde ki buradan Adam Silver'a yine çağrımızdır. Biraz bu en iyi 10 hareket işini boş vermeye başladı. Yani YouTube'a farklı versiyonlar koyuyorlar, NBA.com'a farklı versiyonlar koyuyorlar. Gerçekten NBA'in ne yaptığını, nereye varmak istediğini çözemediğimiz bir dönemdeyiz Kaan abi. Ama bir 10 hareket var elimizde bu hafta ve biraz da All-Star haftasını uzun tutmuşlardı. Geçen haftadan, bir önceki haftadan da kalan bazı hareketler var. Ama gelecek haftayla birlikte tekrar oturacaktır. 20. haftanın en iyi hareketlerini konuşmaya başlayalım. 10 numarada ne var?
10 numarada küçük bir sihirbaz var. Bu tip sihirleri ne kadar çok yapmayı sevdiğini, yaptığını da biliyoruz. Harden'la Embiid'in arasından geçip havada temasa rağmen Kyrie bitiriyor.
Her maç yapıyor herhalde bunu. Her maç yapıyor yani.
Her maç yapıyor bundan iki tane daha. Her maç yapanlardan biri, kendisini bir süre göremeyeceğiz herhalde ama bize bir veda ediyor. Ja Morant, Desmond Bane'in pasında. Bu da Ja Morant için çok sıra, aslında yani çok güzel tabii de Ja Morant için biraz sıradan gibi. Ama çok zarif ya var.
Bilmeyenler için söylüyorum, o iki maçtan sonra bir de 4 maç daha uzaklaştırdı onu Memphis Grizzlies. O yüzden en az yani iyi bakalım bu hareketler.
En az bu arada.
Amerikan Mutfak Ekstra'da bir süre Ja Morant'ı göremeyebiliriz.
Bu arada daha NBA işin içine girmedi. NBA'in sezonu yani kalanını kapattırması yani 20 maç falan ceza vermesi mümkün.
Şey var ya zaten, şey kuralı tekrar gündeme geldi. Takım uçağında silah taşıdığı ortaya çıkarsa 50 maç ceza alabilme ihtimali.
O kesin değilmiş bu arada. Yani direkt birebir yazılmamış ama takım uçağına soktuysa sezonu kesin kapatır. Onu söyleyeyim.
Zaten Memphis şey yapıyor. Geçen seninle de konuşmuştuk bunu. Yani abi siz ceza vermeyin, biz ona dersini veriyoruz. Uzaklaştırmaları veriyorlar. Ama o sıradaki hareket de çok iyi ya.
İşte bu ya niye haftanın en iyi hareketi Ja Morant özel diye anılıyor? Çünkü her yaptığı özel. Mesela şu herhangi bir oyuncu yaptığı zaman bu kadar etkili olmayabilir. Ama Ja Morant yaptığı zaman hani çok ayrı bir estetik katıyor işin içine.
Evet.
Basketbol sahasında evet ama basketbol sahası dışı yüzünden bir süre kendisini göremeyeceğiz.
Yani şu bitirişe bakar mısın? Ya? O kadar kolay gösteriyor ki zaten o yüzden hep hani NBA tarihinin en büyük şovmenleri arasında, gösterileri arasında.
Akrobasi ve yaratıcılık sınırsız abi. Ve bir başka bu sefer savunma hareketi. Abi ben bu hareketi çok gördüm.
Bam Adebayo.
Geçtiğimiz hafta Vakıfbank Eczacıbaşı maçına gitmiştim. Yani bunu Boşkoviç ve Egonu yapıyordu genelde.
Abi çıktığı yer acayip ve yani seyircinin de kafasına fırlatıyor topu.
Ya zaten blokta şey var abi, gerçekten gerilerek voleybol smacı vuruyor.
Aynen.
Böyle pat diye yani topu öldürüyor resmen yani.
Tak. Ama Josh Hart'a bunu yapmayacaksın kardeşim. Yani Bam Adebayo'yu sevsek bile Josh Hart'a bunları yapma lütfen. Sırada da yaşlı bir adama genç bir çocuktan ufak bir numara.
Aynen. Çok güzel bir numara hem de. Topu yani bence Harekete başlarken bunu amaçlamamış olabilir ama havada acayip bir el değiştirme bu yön değiştirirken. Tabii sol eline bu kadar hakim olunca da nefis bir bitiriş. Yani burada yaratıcılık ve fundamental, yani teknik üstünlük var. Yani solla bu kadar rahat bitirebilmenin bir şeyi bu, ödülü.
Evet. Yalnız Al Horford da hala ne top oynuyor be. Yani bu pozisyonun kurban tarafında belki ama ne top oynuyor ya. Ne top oynuyor.
Sana bir trivia sorusu arada soruyorum ya. NBA'de şu anda üçlük yüzdesinde kim birinci? Standart abi. 3 yıldır çok değişmedi o. Luke Kennard.
Doğru az, evet doğru.
Aynen. İkinci kim?
Al Horford mu geldi ikinci?
Al Horford abi.
Vay. Hop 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 hop.
Ve yani genel sezon performansını ne onun ne takımı için olumlu söyleyemeyiz ama eğer estetik ve yaratıcılık üzerinden, akrobasi üzerinden konuşuyorsak Ja Morant'ın fason versiyonu Jalen Green'de hakikaten çok güzel şeyler yapıyor ya.
Onda devamlılık yok sadece. Kesik kesik bir şeyler bize ortaya koyuyor. Yine sinirlenmiş Bill Simmons'a bir laf söylemiş geçen, gördüm mü bilmiyorum.
Ama söylesin.
<laughs> Aynen.
Görmedim onu da. Ve atletizm ve sıçrama yeteneği denince şu anda NBA'in bir numarası olabilir. Yani bu nasıl bir sıçrama?
Yine asansörle çıktı. Başka bir kattan vurdu bloğu.
Aynen. Geçen gün bir maçta kafayı panyaya vurdu. Gördün mü onu smaç yapmaya çalışırken? Resmen çoğu zaman kafasını eğmesi gerekiyordu. Geçen hafta eğmeyi unuttuğu için kafayı kırıyordu az daha. Shaedon Sharpe yine ikinci kattan gelip bloğu yapıyor.
Yalnız burada Shaedon Sharpe topu alabilirmiş bile bence. Yani topu tutmak yerine fırlatmış ya. Öyle bir açıya çıkıyor ki tutar yani o topu.
2 sene sonra tutmayı öğrenir.
Evet.
Şimdi genç olduğu için ama vurmaya çalışıyor.
Şov yapmayı seviyor. Bunu da bu hafta konuşmuştuk Phoenix Suns Dallas Mavericks maçı üzerine Amerikan Mutfak'ta konuşmuştuk. Şimdi çok özel bir basket. Maç bitiren bir basket. İki kişinin üzerine atılmış bir basket. Ama atan kişiye baktığımızda onun için biraz kolay.
Ya atan kişiyi düşündüğümüzde ya bu ısınma turnikesi onun için ya. Ama işte onu özel kılan da bu. Benim Durant'le ilgili hep söylediğim bir şey var abi. Durant'in herhangi bir maçını izle. Takip etme kaç attığını.
Hı.
Ben biri gelsin sana kaç attı desin, bilmem 25 falan attı dersin. Bir bakarsın 35 abi. Yani senin tahmin ettiğinden en az %30 daha fazla sayı atmış oluyor. Çünkü her şey çok kolay onun için.
En az, en fazla yani %30 eksik atanlar da oluyor bazı. Mesela Dillon Brooks'u izlerken diyorsun ki 24 sayı oldu, 9 sayıda kalmış oluyor.
Doğru doğru.
<laughs> Yani mücadelesine saygı duyuyorum onun da.
O örnekler daha fazla. Ve bu arada yeni
Acayip bir şut ya.
ama yani liderliğe yükseldiğini nasıl ilan edersin ve nasıl özgüvenle ben ki biliyorsun hani asiste temelde oynayan bir oyuncu ama ben bitirici rolde de oynayabilirim diyor. Patrick Beverley'nin o yalandan baskısına muazzam bir maç sonu basketiyle yanı Tyrese Haliburton.
Yani Patrick Beverley'nin sıkıntısı şu Kaan abi. Arkanda Nikola Vucevic olunca savunmada çok daha dertli oluyorsun. Yani Nikola Vucevic'le pick and roll savunmak çok zor. Ama Tyrese Haliburton'u biz hep Chris Paul üzerinden konuşuyoruz. Fakat Damian Lillard tarzı bir tarafı da var. Yani o kadar mesela şey değil, şutuna bakan bir oyuncu değil ama gerilmeden, sıçramadan bu üçlükleri çok uzak, uzak mesafeli atabiliyor transition'a gelip. Burada yarı sahada da aynısını yapmış.
Yıldız olma yolunda ilerledi ve yıldız oldu bile. Bu da maç sonunda kendim de karar veririm, gerekirse bitiririm de diyor.
Acayip.
Muazzam bir maç sonu topu. Gelecek seneyi çok da merakla bekliyoruz. Yani Indiana'nın biraz daha rekabetçi olabileceği bir senaryoda.
Evet, draft'tan da iyi bir oyuncu alabilirlerse gelebilecekleri noktayı ben de merak ediyorum burada.
Ve geçtiğimiz haftanın en gündem yaratan şutu, belki de sezonun en hatırlanacak anlarından biri. Bu pozisyonun başını almamış NBA.
Biz alırız. Murat Gül burada bize bir kıyak geçer.
Aynen. Topu düşürüyor, kaldırıyor, alıyor. Hakikaten imkansız bir şut ama Miami'nin serisi, pardon, New York'un serisinin devam etmesi anlamında, Miami gibi çok rekabetli oldukları bir takımı devirmesi anlamında, Julius Randle'ın biraz sınırları zorlayan özgüvenini pekiştirmesi anlamında acayip bir şut. Ha, şans da yanında çok, onu söylemek lazım. Hele topun pozisyonun başında topu kaptırmaması da önemli ama New York'un son dönemdeki ivmesini gösteriyor bu. Daha sonra iki maç kaybettiler gerçi.
Evet, hem Charlotte'ı yenildiler hem de acayip bir maçta Sacramento'yu yenildiler ama şey de çok zor Kaan abi. Şutu attığı yer Miami deplasmanındası, seyirciler ayakta, dibinde herkesin. Çok zor bir açıdan atıyor. Şey fotoğrafını da görmüşsündür. Pat Riley'nin tam arkadan baktığı bir açı var. Çok güzel bir fotoğraftı o da. Gerçekten de haftanın en çok konuşulan hareketi de buydu. Böylelikle haftanın sonuna geldik Kaan abi.
Haftanın sonuna geldik.
Clutch hareketlerinde oldu, pozisyonlarımız vardı. Ja Morant'e veda ettik.
Bir daha Ja Morant'i kolay kolay göremeyeceğiz gibi maalesef.
Evet, yani en az 3 hafta bizim program için yok mesela Ja Morant. Bakalım neler olacak. Amerikan Mutfak Ekstra'da eylemlerimiz sürecek efendim. Görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.